Kadim şehir Diyarbakır'da yaşayan değerli hemşehrilerimiz. Ülkemiz adına önemli bir dönüm noktası olan iki bin yirmi üç seçimleri acısıyla tatlısıyla sona erdi. Her ne kadar adil şartlarda bir yarış olmasa da Türkiye'nin geleceğine yön verecek önemli bir seçim sürecini geride bırakmış oluyoruz. Antidemokratik bir ortamda yaşanmış bir seçim olsa da milletimizin kararı başımız gözümüz üstünedir. Öncelikle seçim sonuçlarının ülkemize ve coğrafyamıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İktidarın seçim sistemini kendileri için düzenlediği bir ortamda oyların dağılmaması ve daha çok milletvekili çıkaracağımız düşüncesiyle on dört Mayıs'taki milletvekili seçimlerine Saadet Partisi olarak Millet İttifakı'yla C H P listelerinden girdik. Bu temelde halkımızın teveccühünü kazanmak adına adaylığımın açıklandığı ilk günden resmi sonuçların açıklandığı ana kadar yoğun bir çalışma içerisinde olduk. Bu süreçte yanımda olan başta ailem, Saadet Partimizin değerli mensupları, Millet İttifakı partilerimizin değerli mensupları, kıymetli medya temsilcileri, oyları korumak için direnen ve emek veren herkese, bize oy veren vermeyen saygıdeğer vatandaşlarımızın her bir ferdine en içten duygularımla teşekkür ederim. Bu süreçte çok kıymetli dostlar edindim ve bu da benim için bir seçim zaferidir. Bu seçim bir kez daha şunu göstermiştir ki halkımızın teveccühüne layık olmak için daha gidecek çok yolumuz, yapacak çok işimiz var. Bu kapsamda on ay sonra yapılacak yerel seçimler için Saadet Partisi olarak çalışmalarımızı başlatmış bulunmaktayız. Ve yerel seçimlerde en büyük başarılara kavuşacağımıza olan inancım tamdır. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Saadet Partisi Diyarbakır İl Başkanı olarak ahlaktan ve adaletten hiçbir zaman taviz vermeden yaşanabilir bir Türkiye için kararlılıkla mücadeleye devam edeceğim. Bu mücadeleyi ahlakın ve adaletin iktidarını arzulayan herkesle devam ettireceğim. İnsan kazanamadığında değil, vazgeçtiğinde kaybeder. Hak, hukuk, adalet mücadelesi bizim vazgeçilmezimizdir. Millet İttifakı olarak girdiğimiz bu seçimde Diyarbakır'dan bir, Türkiye genelinde ise iki yüz on iki milletvekili çıkarmış bulunmaktayız. Hem bu sebeple hem de Cumhurbaşkanlığında yüzde yetmiş bir nokta altmış bir oy oranıyla Tunceli, Şırnak ve Hakkari'den sonra Türkiye'de en yüksek oy oranına ulaştığımız için de Diyarbakır halkına ve tüm seçmenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Yeni dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmeye hak kazanan tüm milletvekillerini tebrik ediyorum. Hayırlı hizmetlere vesile olmalarını diliyorum. Devletin bütün imkanlarını partisi için kullanan, medyayı ele geçiren, kurumlar üzerinden halkımıza her türlü psikolojik baskı uygulayan, din istismarı yaparak ve vatan elden gidiyor diyerek algılarla, montaj videolarla, yalanlarla, iftiralarla hareket eden büyük bir güce karşı ilkeli ve ahlaklı bir seçim çalışması yürüttük.
Böylece neredeyse her iki kişiden birinin oyunu alacak bir orana ulaştık. Bu oran dahi aslında halkımızın değişimi güçlü bir şekilde istediğinin göstergesidir. Hiçbir seçim döneminde yaşanmayan bu adaletsizliklere karşı samimiyetle gayret gösteren başta Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, Saadet Partimizin Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'na, Millet İttifakı'nın tüm paydaşlarına ve ülkemizin kötü gidişatına itiraz edip değişimden yana tavır alan tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde Saadet Partimiz on milletvekiliyle mecliste temsil edilecek ve halkımızın yararına olacak işleri çok daha güçlü bir şekilde ortaya koyacaktır. Bizler bugüne kadar kararlılıkla sürdürdüğümüz mücadelemize bugünden sonra da yine aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Döviz kurunun yüksek olmasına sevinen ve hayat şartlarının zorluğunu göremeyen gurbetçiler ve sandığa koşarak giden mülteciler bu seçimin sonucunu belirledi. Neticede mevcut yönetimin oluşturduğu enkazı kaldırma görevini halkımız yine aynı yönetime vermiş oldu. Ülkeyi beş yıl süreyle yönetecek yeni yönetimden beklentimiz kutuplaştırmayı, israfı, yolsuzluğu, işsizliği önlemesidir. Ekonomiyi düzeltmesidir. İşi ehline vermesidir. Hakka, hukuka, ahlaka ve adalete göre hareket etmesidir. Hiçbir zaman unutulmamalıdır ki bu ülke bizim, hepimizindir. Bir kez daha seçim sonuçlarının ülkemize ve bölgemize huzur, barış, sevgi ve kardeşlik getirmesini temenni ediyor. Sizleri canı gönülden muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.